Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün beleş ve yani on altı star hediyesi ve üç tane de efsanevi star hediyesi açacağız. Nereden nasıl derseniz yeni ay yılı yani ücretsiz ödüller veriyor ya. Peki sekiz star hediyesi de sadece bir efsanevi star hediyesi veriyor. Nasıl sen de on altı ve üç tane efsane star hediyesi açabileceksin diyor. Benim yan hesap açtım. Yan hesaptan da açacağım. Yan hesaptan da bir, bir efsane star hediyesi de Brawl Pass'in son kademesinden, ellinci kademesinden star hediyesi veriyor ya, ondan açacağız. Dün bunu görev kasa kasa bunu yaptım ama videoda açacağım. Bu, bu böyle açmadım. Neyse ben bu ödülleri de almamışım. Alalım bunları. Bir an önce. Oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Açıl artık. Heh. Full de oyuncum simgesi veriyor. İnsan bir altın verir, elmas verir, kredi verir, güç puanı verir. Güç puanı dehşet bir şekilde ihtiyacım var. Güç puanım çok az. Hadi bakalım. Şunu iki saat daha almaya başlamayacak inşallah. <laughs> Tamam, bunu aldık. Keşke bunları daha önceden alsaydım arkadaşlar ya. Ne bileyim. Öyle yetişmezdik. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle alalım bunu da. Tamam. İki saatte almaya başlayacak bunlar. Yani hadi artık. Son ve asıl geldik olaya. on altı star hediyesi, üç tane efsane star hediyesi. Hadi bakalım. Hadi artık. Heh. Burada bir kare çıktı ekranda. Daha inşallah bir karede kare full kalmaz. Şu an ekrana bir kare çıktı. Heh. Geldik olaya arkadaşlar. İlk önce bir bundan bir açalım sekiz taneden. İnşallah efsanevi gelir. Hadi artık. Evet, aha geldi. İnşallah gelecek bugün.
Hadi ya. Ha, oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Heh, geldi. İlkinden Ender geleceği çok belliydi. Bir de bu Strawberry'ler neden sekiz tane oluyor? Ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Ender Strawberry'leri açıyoruz. Strawberry'si değil, Ender Strawberry'si. üçün, üçte üç Ender yaptık. Bu da bir başarı. İroni. Heh. Oğlum şaka maka full Ender veriyor ha. Niye Elsa Süper Ender bile vermedi ya. Ender'ine sokayım ben. Abi benle kusura bakmayın. Çok geçiyor bu. Oh çok şükür bir Süper Ender'e bile seviniyorum. Gizemli efsanevi. Supercell bizimle çok pis bir kıyak geçti. İlkinden full Ender verdi, sonuncusundan efsanevi. Ne çıktı? Jackie kostümü çıktı. Tamam. Bu da iyidir. Kostüm çıktı arkadaşlar Jackie'ye. Ve bir efsanevi seviyesi daha açacağız. İnşallah karakter gelir. Bak inşallah. Allah'ım. Dur bir duamı edeyim. Allah'ım ne olur karakter ver. Allah'ım ne olur bak. Altın istemiyorum. Yıldız gücü istemiyorum. Hiper şarj istemiyorum. Kostüm istemiyorum. Ve sadece karakter. Karakter karakter de. Lan. Karakter. Yani full de Jackie'ye çıkıyor. Full de Jackie'ye çıkıyor lan. Full Jackie. Oo. Bu iyi bir kostüme benziyor. Destansı kostüm. Oyuncu simgesi var. Rozeti var. İyi lan, destansı kostüm çıktı. Buna da biraz iyi arkadaşlar. Yarın beleş sövce kostüm yap. Tamam bu bitti. Yan hesaba geçiyoruz şimdi. Bu arada arkadaşlar e, bugün Colette çıkardım hediye kutusundan, onu da hatırlatayım. Şimdi yan hesap. Bu yan hesabı ben bir, bir ay önce mi ne açtım? Şu an dört bin beş yüze kadar kastım. Evet. Şu an burada ben terimi içeyim. <laughs> Sıcı sıcı sıcı. beş dakikayı bile geçmiş. Vav. Neyse aha geldi. Vav, üçüncü günden başlıyor bu ya. Keşke ödüller alsaydım. Alsaydım alsaydım. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bir ödülleri alıp geliyorum. Sizin de zamanınızı yormayayım. Hadi bay bay, görüşürüz. Ama ödülleri al.
Ve arkadaşlar tekrardan geldim arkadaşlar. Ödüller aldıktan sonra tekrar buradayım. Hadi bakalım ilk bir sekiz tane rastgeleden açıyoruz. dokuzuncu star hediyemiz bu. Hadi bakalım inşallah bir efsanevi çıkar sekizden. Çıkmayacak ama inşallah diyorum yani. Hadi. Heh, geldi. Ender ender. İnşallah yine bir kıyak geçeyim. Full ender. Bak süper ender verdi ya, ben efsanevi vermez. Oğlum bir gizemli ver la. Efsane vermezsen bir gizemli ver. Bu hesaba gizemli bile yeter. Destansı geldi. üç puanı. Bu hesapta yok. Bir ana hesapta var. Gizemli bile vermedi. Görüyorsunuz değil mi? Supercell'in molluk yaptığını. Bitmiştir şimdi Allah bilir. Bak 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 full süper ender verdi, gördün mü? Bu hesap şansı. Neyse ki şu an iki tane efsanevimiz var. Ve birini açacağız. Oğlum bak karakter ver. Zaten sekiz taneden gizemli bile vermedin. Hadi. Hadi artık. Kostüm değil. Ya senin gibi ben. Şu an küfür edeceğim. Videonun başını edemiyorum ya. Hiper şarj ne ya? Of of. Hadi la bari şu Brawl Pass'tan bir şey çıksın. Efsanevi karakter çıksın yani. Karakter çıksın yeter. Dördüncü bu efsanevi seviyesi bak. Doğru düzgün bir şey ver. Kost Oğlum bu kostüm benim ana hesapta da var. Kostüm verme diyorum sana be. Anlamıyor musun? Kostüm bu benim yan hesapta da. Yan hesap diyorum. Ana hesabımda da var. Neyse arkadaşlar, Supercell'in mallığından bir karakter bile çıkaramadık. Yazıklar olsun bana diyelim. Hadi görüşürüz. Bay bay.